üç sıfır yedi sürümüyle birlikte e-dönüşüm modülü üzerinden hazırlanan cari bakiye mutabakatlarından kur farkı işlemlerinin ayrılması sağlanmıştır. E-mutabakat hazırla işlem filtrelerine eklenen kur farkı dahil hariç seçeneği üzerinden kur farkı işlemlerinin cari bakiye mutabakatına dahil edilip edilmeyeceği belirlenebilir. Parametre ön değeri dahil seçimiyle gelmektedir. Kur farkı dahil seçeneğiyle hazırlamış olduğumuz mutabakatlara baktığımızda ilk sıradaki cari için yirmi dört tane belge için dört yüz elli bin T L'lik alacak bakiye bulunmaktadır. Cari hesabın ekstresini incelediğimizde yirmi yedi bin yüz yirmi üç T L'lik bir kur farkı işlemi bulunmaktadır. Cari bakiye mutabakatını kur farkı hariç seçimiyle çalıştırdığımızda kur farkı işlemi mutabakata dahil edilmediğinden belge sayısı yirmi üçe düşmüş, bakiye de kur farkı işlemi kadar değişmiştir.